Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız görüşmeyeli? Valla ben iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi uzun zamandır çekmediğim, zaten uzun zamandır YouTube'a video yüklemiyorum. Çekmediğim bir videoyu, <sighs> uzun zamandır oynamadığım bir oyunu, yani Karpuz Kafa'ya oynayacağız arkadaşlar. Evet, başlayabiliriz şimdi. Sesim birazcık değişik biliyorum. Hastayım biraz. Aa, ben ayar değiştirmeyi unuttum. Neyse, şimdilik oynayalım. Evet, şimdi şu ES'e bir güncelleme gelsin artık ya. Her yer aynı, her yer, her yer. Evet arkadaşlar, buraları da açacağız. Şimdi <clears throat> evet, karpuz kafamız geldi buraya galiba. Şöyle bakalım, çevir. Tamam. Karpuz kafa neredesin? Gelme, hoş. Arkadaşlar birazcık burada bekleyelim. Evet arkadaşlar, gitti galiba. Ya git ya. Ha, burada göz varmış, görmedim. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Ya. Burada bekleyeceğiz birazcık. Orada mısın? Değilsin. Çok iyisin be. Evet arkadaşlar, buradan devam edelim. Bu kutudan bir şey çıkmayacak çünkü alt kattan hep 6 tane çıkıyor. Ezberledim. Çünkü çok fazla ES videomuz var. Bir dakika, bu yukarı aşağıda, tamam, çok güzel. Gelme yukarı karpuz kafa. Evet arkadaşlar, buradan da alacaklarımızı alalım. Ve hemen aşağıya yol alalım. Bakalım bunlardan. Evet, şuradan fotokopimizi de alalım. Biz tuvaletin içine niye bakıyoruz ki abi? Evet arkadaşlar, şimdi testereyi bulduk. Çok güzel. 9 oldu bu. Tamam, anahtar çok güzel.
Her yer gacır gucur ediyor bu arada. Fark ettiniz mi? Ya yapma işte, gürleme ya. Aa, ben ses açmayı unutmuşum. Evet arkadaşlar, sesimizi de şöyle fullledik. Evet, buradan 3 tane kesemizi alalım. Ondan sonra yana geçelim. İnşallah beni buradan altı atar. Bir dakika şöyle açalım. Evet arkadaşlar, burada mısın? Hadi eyvallah o zaman. Evet arkadaşlar, 17 oldu. 3 tane daha kese bulmamız lazım. Sen neredesin peki? Hala alttasın, tabandasın. Neyse arkadaşlar. Biz şöyle gidelim be. Hemen şöyle. Ya niye orta kata atıyorsun ki? Tamam, iki tane kaldı. Gelme abicim, gelme. Ya niye aşağı iniyorsun ki sen şimdi? Tamam. Ya gelme işte, gelme ya. Gelme ya. Biz niye bu kadar yavaşız? Ya güncelleme yüzünden falan mı? Güncelleme diyorum ya. Biz niye yavaşız? Güncelleme gelmiyor ki. Güncelleme bir gelse küfür edeceğiz bu arada ya. Eyes'in yapımcıları, lütfen şuna bir güncelleme getirin. Nerede bu ses çıkıyor? Bir dakika. Ses, parlaklık, hassasiyet. Devam edelim.
Ya sen de gitsene arkadaşım, niye buradasın ya? Dur, fazla olmuş. Canlanalım arkadaşlar ya. Gerçekten bu kadar gelmişken canlanalım. Canlanmak için bekliyoruz şu an. Arkadaşlar şimdi şu bitsin. Evet. 7 dakikayı geride bıraktık şu an. Niye geliyorsun? Gezgen mi var? Niye geliyorsun? Evet arkadaşlar, çıkışı bul ve kaç diyor ama bu insan olmayan yaratık ya arkadaşlar, hileli indirmek de istemiyorum. Al sana. Ha, gıcır gıcır gacır gucur gucur gacır. Nerede bu şimdi acaba? Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz bitmiş bulunmakta. Ama bu nerede bilmiyorum şu an. Yukarıda, tamam o zaman koştur. Evet arkadaşlar, oyun şu an bitti. Normalde bitirdik.
Tired of those old-fashioned dress up?
Ya verme reklam, verme ya.
Try game.
Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz bitmiş bulunmakta. Geç şunu. Oyunumuz bitti arkadaşlar. Zaten bitiriyordum dakika bir. Sonra ana menü diyelim. Evet arkadaşlar. Burada size veda diyorum. Görüşürüz. Bay bay.